Bir enerji türü diğerine nasıl çevrilir? İnsanlar bunu sanayi devrimine kadar bilmiyorlardı. Rüzgar ve suyun gücüyle yelkenli gemiler hareket etti. Değirmen taşları döndü. Ancak rüzgarın ve suyun gücüyle demir eritilemedi, su ısıtılamadı. Odun yakarak elde ettikleri ısı enerjisiyle değirmen taşını döndüremediler. Binlerce yıl boyunca enerji dönüşümü insan ve hayvan bedeniyle gerçekleşti. İnsan veya hayvan bedeni gıda yakarak elde ettiği enerjiyi kas gücüne çevirdi. İnsanlar ve hayvanlar buğday, et ve ot yiyerek karbonhidrat ve yağ yakıp bu enerjiyi saban sürmekte veya el arabası çekmekte kullandı. İnsan ve hayvanların sahip olduğu enerji tek bir kaynaktan geldi. O da bitkiler. İnsanların tarih boyunca sahip olduğu hemen her şey bitkilerin güneşten aldığı ve sonra kas gücüne çevrilen enerjiyle yapıldı. İnsanlık tarihi binlerce yıl boyunca iki döngüden etkilendi. Bitkilerin büyümesi ve güneş enerjisinin değişen döngüsü. Gece gündüz, yaz kış gibi. Tarım toplumlarında herkes buğday, patates, pirinç olarak alınan güneş enerjisiyle beslendi. Piramitler, Süleyman Tapınağı ya da Süleymaniye Camii. Bunların hepsi de insan veya hayvan kaslarıyla yapıldı. Enerji taşınabilir değildi. İşi enerjiye götürmek gerekiyordu. Yani yel değirmeni yapacaksanız rüzgar alan bir yere kurmak zorundasınız. Su değirmeni yapacaksanız suyun yanına kurmak zorundasınız. İnsanlığın en önemli ihtiyacı enerjinin taşınmasıydı. Yani işi enerjiye götürmek değil, enerjiyi işe götürmek. Gerçek devrim ısıyı harekete dönüştürmekti. 18. yüzyıla gelindiğinde doğuda ve batıda en büyük ihtiyaç kömür madenlerindeki suyun pompalanması meselesiydi. Avrupa'da ilk pompa 1698'de yapıldı. Bu pompaya madencinin dostu deniyordu ve madenlerdeki suyu pompalamak için kullanılıyordu. Ancak maliyeti yüksekti, verimli değildi ve çok fazla kömür harcıyordu. Suyu ancak 12 metre yükseğe pompalayabiliyordu. İngiltere'de Glasgow Üniversitesi bir su pompası aldı Bu pompayı akademisyenler daha verimli, daha az kömür tüketen bir yapıya kavuşturamadı. 1765'te üniversitenin matematiksel alet yapımcısı James Watt üniversitede atıl bir halde duran bu su pompasını aldı. Suyu buharlaştırıp sıkıştırmanın daha iyi yollarını aradı. Madencinin dostu buhar makinesi ya da James Watt'ın modifiye ettiği daha gelişmiş buhar makinesi çok basit bir modele dayanıyordu. Kömür yakılıyor, su kaynıyor. Kaynayan sudan bir buhar oluşuyor. Buhar genleşince bir pistonu itiyor. Pistona bağlı şey harekete geçiyor. İnsanlığın binlerce yıldır çözemediği şey buydu. Isı enerjisini hareket enerjisine çevirmek. James Watt'ın üniversitede yıllarca finansörlüğünü Matthew Boulton isimli bir iş adamı yaptı. Kendisi bir girişimci. James Watt'a inandı, güvendi ve onu parasal olarak destekledi. Ardından ikisi buhar makinesinin patentini aldı ve zengin oldular. Çünkü tüm insanlığın ihtiyacı olan şeyi satıyorlardı. Enerji. James Watt'ın geliştirdiği buhar makinesi hemen tekstil sanayine uygulandı. İngiltere dünyanın tekstil atölyesi oldu. 1825'te bir İngiliz mühendis buharlı treni icat etti. 1830'da ilk ticari demiryolu Liverpool'la Manchester arasında açıldı. 20 yıl sonra binlerce kilometre demiryolu hizmete girmişti. Barut'un keşfiyle İstanbul'un fethi arasında 600 sene vardı. Ancak kütlenin enerjiye çevrilebileceğini bulan Einstein'ın E eşittir mc kare formülüyle Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombası arasında sadece 40 yıl. İçten yanmalı motorların keşfiyle beraber petrolün önemi arttı. Petrol 1000 yıldır çatıların su sızdırmasını önlemek için kullanılıyordu ve baltaları yağlamak için. Petrol başka hangi alanda kullanılabilirdi ki? Toprak, altın, köleler için savaşılırdı. Ama petrol için asla. Elektrik 200 yıl önce bilimsel deneyler ve sihirbazlık gösterilerinde kullanılıyordu. Ekonomik rolü yoktu. Bugün elektriksiz bir dünya düşünülemez. Sanayi devrimi özünde enerji dönüşümünde yaşanan bir devrimdir. Günümüzde sanayileşmeye en önemli eleştiri fosil yakıtların bir gün tükeneceği eleştirisidir. Halbuki sonsuz bir enerji kaynağımız var.
Güneş enerjisi. Dünyadaki tüm insan faaliyetleri ve sanayi dünyanın güneşten aldığı 9 dakikalık bir enerjiyi bir yılda kullanır. Sanayi devrimi bizi enerji için bitkilere bağımlı olmaktan kurtardı. Milyarlarca hekzajüllük bir enerji okyanusunun içinde yaşadığımızı fark ettik.